Evet, merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte derin bir nefesimizi çektikten sonra Külliyat serimizin yeni bölümünde Japonizm Sanat Akımı video bölümünün devamı olan bu bölümde bugün sizlerle birlikte Edgar Degas ve Japon baskılar, James McNeill Whistler ve İngiliz Japonculuğu, Gustav Klimt, Japon bahçelerini ve Japon bahçelerini konuşacağız. bin sekiz yüz altmışlarda Edgar Degas, La Porte Chinese ve Paris'teki bir diğer küçük mabatlardan Japon baskılarını toplamaya başladı. Degas'ın çağdaşları baskılar to- Degas'ın çağdaşları baskılar toplamaya başlaması ona ilham için ona ilham için geniş bir koleksiyona sahip olması imkanını sundu. Degas'ın Louvre Müzesi Louvre Müzesi'ndeki Mary Cassatt bas, Mary, Mary Cassatt baskısında Etruscan Galeri bin sekiz yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz seksen Japon baskıları ve Degas'ın eserleri Degas'ın eserleri arasındaki ortaklıklar iki şekilde bulunabilir. Biri ayakta, diğeri oturur. Rakamların birleşimi Japon baskılarında biliniyordu. Degas ayrıca sahne içinde derinlik ve alan yaratmak için hat kullanımına devam eder. Degas'ın açık şekilde en açık şekilde tahsis edilmesi doğrudan Hokusai'nin Random Random Sketch, Random Sketch'inden ödünç alınan kapalı bir şemsiye üzerinde üzerine eğilen kadındır. James McNeill Whistler ve İngiliz Japonculuğu. Japon sanatı bin sekiz yüz ellilerin başında Britanya'da sergilendi. Bu sergiler haritalar, mektuplar, tekstiller ve gündelik hayattaki nesneler de dahil olmak üzere Japon nesnelerinin bir çeşitlemesi yer aldı. Bu, bu sergiler İngiltere için bir ulusal, ulusal gurur kaynağı olarak sunuldu ve genel şark kültürel kimliğinden ayrı olarak ayrı bir Japon kimliği yaratmaya hizmet etti. James, James Abbott McNeill Whistler öncelikle İngiltere'de çalışan Amerikalı bir ressamdı. on dokuzuncu yüzyılın sonunda Whistler çağdaşlarının tercih ettiği realist resim tarzını reddetmeye başladı. Bunun yerine Whistler Japon estetiğine sadelik ve tek, tekniklik bu Japon estetiğine sadelik ve tekniklik buldu. Belirli Japon sanatçıları ve Japon eserlerini kopyalamak yerine Whistler eserlerine eklediği genel Japon ifade ve kompozisyon yöntemlerinden etkilendi. Bu nedenle Whistler resimlerinde Japon objelerini betimlemekten kaçındı. Bunun yerine egzotizm duygusunu beslemek için kompozisyonel yönler kullanıldı. Whistler'ın pan, Whistler'ın Pantı, Pantı bin sekiz yüz altmış bir asimetrik kompozisyonlara ve rakursi, Rakursi'nin, bu arada duraksadığım için özür dilerim, benim de her ne kadar metni kendim hazırlasam da arada yabancı olduğum terimler olabiliyor. Rakursi'nin dramatik kullanımlarına olan ilgis, ilgisini göstermiştir. Bu kompozisyon stili çağdaşları arasında başka bir on yıl daha popüler ol, ol, olmazdı. Ancak bu stil ukiyo-e sanatının ukiyo-e sanatının erken dönem bir özelliğiydi. Gustav Klimt. Gustav Klimt'in en iyi bilinen Japon resmi Adele Bloch-Bauer'ın ikinci portresidir. Klimt'in son tarzında Nor- Norveçli bir Fauvist'ten etkilenmişti. Klimt, Van Gogh, Whistler ve Degas dışında James, James Tissot, Edouard Manet, Claude Monet, Pierre-Augustin Renoir, Camille, Camille Pissarro, Paula Gauguin, Henri de Henri de Toulouse-Lautrec, Lautrec, Mary Cassatt, Bertha Lund, William Bradley, Aubrey, Aubrey Beardsley, Arthur Wesley Dow, Alfonso Mucha, Pierre Bonnard, Frank Lloyd Wright, Frank Lloyd Wright, Charles Rennie Mackintosh, Charles Rennie Mackintosh, Louis Confortini, Helen Hyde ve George Ferdinand Bigot, Bigot da Japon akımından etkilenen batılı sanatçılardı. Japon bahçeleri. Az önce isim sayınca birazcık üst üste isim sayınca insan yoruldu. Japon bahçelerinin estetiği Josiah Cannder'ın Landscape Gardening in Japan tarafından Batı dünyasına tanıtıldı. Bu, bu, bu da Batı'daki ilk Japon bahçelerinin oluşumunu alevlendirdi. Japon metodu, Japon metodu herhangi bir ülkenin bahçelerine uyarlanabilir, estetik prensipleri ortaya koyar. Olduğu gibi bir şiire nasıl dönüştürüleceğini ve nasıl bir kompozisyon resmedeceğini öğretir. Tassa Saburo Aida bin dokuz yüz onda Londra'daki Japon, Japonya-İngiliz sergisi ve dört yıldan fazla bir süredir William Walker adına inşa edilen birinci Baron Wavertree için birçok etkileyici bahçe yarattı. Sonuncusu hala Irish National Stud'da ziyaret edilebilir. Samuel Lewis'in Japanese Garden Construction'da bu Samuel Lewis'in Japanese Garden Construction bin dokuz yüz otuz dokuz yılında gerçekleşiyor. Kayadan bahçelerin inşası, inşasında düzeltici olarak Japon estetiğini sundu. Bahçe Tarihi Derneği'ne göre Japon peyza-, peyzaj bahçıvanı Seiemon Kusumoto İngiltere'de yaklaşık iki yüz bahçenin gelişimine katıldı. bin dokuz yüz otuz yedide Chelsea Flower Shower, Flower Show'da bir kaya bahçesi sergiledi ve Hertfordshire'daki Cottered'de bir Japon bahçesi olan Bognor Regis'teki Burngreave sitesinde ve Londra'daki Duk-, Ducan Court'taki avlularda çalıştı. İzlenimci ressam Claude Monet, Giverny'deki bahçesinin bazı bölümlerini zambak göleti üzerindeki köprü gibi Japon unsurlarından sonra modelledi. Köprü ya da zambaklar gibi birkaç noktadan bahsederek büyük bir koleksiyonu bulunan ukiyo-e baskılarında bulunan geleneksel Japon görsel yöntemlerinden etkilendi. Ayrıca daha egzotik bir his vermek için çok sayıda yerli Japon türü yetiştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Japon sanatına olan hayranlık koleksiyonculara ve müzelere genişledi ve halen var olan ve birçok sanatçı neslini etkileyen önemli koleksiyonlar yarattı. Merkez üssü Asya, Asya sanatının öncü bir koleksiyoncusu olan Isabella Stewart Gardner yüzünden küçük bir kısmı Boston'dı. Sonuç olarak Boston Güzel Sanatlar Müzesi artık Japonya dışındaki en iyi Japon sanat koleksiyonunda ve pardon yanlış söyledim. Ee, Boston, Boston Güzel Sanatlar Müzesi artık Japonya dışındaki en iyi Japon sanat Japon sanat koleksiyonuna ev sahipliği yapıyor. Freer Sanat Galerisi ve Arthur, Arthur M. Sackler Gallery A B D'deki en büyük Asya Sanat Araştırma Asya Sanat Araştırma Kütüphanesi'ne ev sahipliği yapıyor. Ve Whistler'ın Japon eserleriyle birlikte Japon sanatına ev sahipliği yapıyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, bir önceki videomuz olan Japonizm Sanat Akımı'nın Japonizm Sanat Akımı videosunun ikinci bölümü ve devamı ile karşınızdaydık. Bu videodan sonra yine Japon kültüründen ilerleyeceğiz. Bu videodan sonra Japon kültüründen haiku, şi haiku şiir sanatından konuşacağız. Bu video, haiku şiir sanatı bölümü ise tek bölümlük bir video olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.